Ben maçla ilgili söyleyeceklerim şu. Bir, teknik açıdan bakıyorum. Fenerbahçe bu sene bence özellikle deplasmanlarda oynadığı en iyi oyunlardan birini oynadı ilk kırk beş dakikada. Maç Enner Valencia biraz dengeli bir oyuncu olsaydı ilk yarı zaten maç üç sıfır falan olurdu. Kaleci Altay'a top değmeyen bir kırk beş dakika oynandı. Tamamen Fenerbahçe şeyiyle. Çok barizde üç dört tane net pozisyon var. Zaten iki tanesinde iki üç şey kaçırdı. Bomboş.
Hı hı.
Valencia.
Valencia.
Benim için sürpriz değil. Yani kalenin içinden bile topları E beşe falan atabilir. O kale arkasına, Ümraniye'de, o Ankara yoluna falan atabilir. Benim için hiç sürpriz değil. E, e, Enner Valencia'nın gol kaçırması, topu kontrol edememesi, topa basması, kaleciye çarpması kaptı. Hiç sürpriz değil. Orayı geçelim. İlk kırk beş dakika ama Fenerbahçe iyi oyun oynadı. Hatta en iyi oyunlarından biri oynadı dışarıda. Fenerbahçe statının dışındaki oyunlardan en iyi oyunlarından birini oynadı. İkinci yarı Fenerbahçe yine iyi oynadı. O kötü oynadı demiyorum ama Ümraniye daha fazla karşılık vermeye başladı. Daha etkili ataklar yaptı ve maç iyice zor pozisyona sokuldu. Şimdi teknik açıdan benim söyleyeceğim şey şudur. Fenerbahçe teknik direktörü Jorge Jesus bizi falan dinlemez. Bizi değil, Türkiye'de kimseyi dinlemez. Dinlemiyor adam öyle bir şey. Çünkü en doğrusunu ben bilirim diyor. Ben Jorge Jesus'um diyor. Yani Türkiye'de bir televizyonda eski bir futbolcu, bir yorumcu çıkmış, bir şey söylemiş. Onu mu dinleyeceğim der. Ha, dinlemez yani. Dolayısıyla ben Fenerbahçe kulübü bizi seyrediyor. Ben biliyorum yönetim kurulu başkanı falan. Onlara bir şeyler söylemek istiyorum. Bir, bu artık ben artık hocaya söyler misiniz, söylemez misiniz onu bilmiyorum. Ben bu İrfan Can Kahveci denen arkadaşı bir daha Fenerbahçe'nin on birinde sanki şeymiş gibi, ilahi kelammış gibi, Aa. sanki bu oynatılır, bu oynayacak diyeyim. Bundan bir kere vazgeçin. Bu arkadaşın ilk on bir oynamasını ben artık gördüğüm her dakika şey olacağım. Yani kan beynime sıçrayacak ve buradan eleştireceğim. Bak teknik şeyler söylüyorum yani. Bir, bunu bilsinler. İki, çünkü bu İrfan Can Kahveci'nin yaptığı da oyundan çıkana kadar millet hatırlasın maçı. Bunun yaptığı ve Arda Güler'in yapamadığı ne var? Ne var arkadaşım? Bana bunu Jesus anlatmaz, tenezzül etmez. O zaman bir yönetici anlatsın. Hoca böyle düşünüyor diye. Bu düşünce falan değildir. Bu takıntılıdır. İrfan Can Kahveci'yi çok beğeniyor. Bir şekilde etkilemiş onu. Bir yeteneği sol ayağıyla vuruş gibi çalışıyor onunla. Ve bu kafada gidiyor. İki, aynı on bir içinde bir daha bu Rossi'yi görmek istemiyorum kardeşim ben. Tamam mı? Bu Rossi sevdasından da bir vazgeçilsin. Tamam mı? Orada kenarda otur ona. Bir de artık son haftalarda hepimizin yere göğe sığdırmadığı, benim de çok methettiğim Crespo diyor bir oyuncu var. Haftalardır bu adam, dört beş haftadır özellikle Yemin ediyorum top kayıplarını ben sayamıyorum. Ve gebelik bitikliğinden dolayı kart görecek fauller yapıyor. Topları ayından kaçırıyor. Son anda bir daha kaçırdı topu alayım derken rakibe çift atlıyor, kart görüyor falan filan. Anlatabiliyor muyum? Ve bu Crespo oynuyor. Bu ara bunu artık geçen gün Selahattin Baki üstünden geçti ama hala dedikodular durmuyor. Zajc gidecek falan filan. Miha Zajc. Hatta Beşiktaş'a gidecek diye gazetelerde haberler çıkıyor. Öyle bir şey yok dedi Selahattin Baki ama bunu netliğe kavuşturun. Bugün çok belli olmuştur ki Fenerbahçe'de Miha Zajc'tan daha iyi o mevkide oyuncu yok kardeşim. Crespo'ymuş, Crespo'ymuş ben böyle anlamam. Crespo evet iyi, iyi oyunlar oynadı. Hepimizin takdirini aldı. Son haftalarda dökülüyor. Babasının forması değil o.
Aynen.
Böyle sahada ruh gibi, hayalet gibi geberik geberik dolaşacak, hep oynayacak. Miha Zajc denen oyuncu kısa sürede girdi. Değil mi? Pozisyonlara girdi, aldı çalımlar, on sekize dalıyor, şut attı, adamdan döndü. Maça bir hareket getirdi. Ben bu Miha Zajc'ı eğer satılırsa, bak söylüyorum, Miha Zajc'ı satan, hele Beşiktaş gibi bir rakibine satan Fenerbahçe'yi satmıştır. Bak söylüyorum peşin, Fenerbahçe'yi satmıştır. Onu bir kere söyleyeyim. İki, seni unutmadım sütü olan. Yani maçı kazandık ama sana diyorum Altay Bayındır kardeşim.
Yok.
Seni de unutmadım. Seni unutmadım. Çünkü maç iki bir kazanınca öyle her şey güllük gülistanlık geçer. Bakın ben burada dedim Altay Bayındır iyi kaleci. Ama o kadar.
Büyük kaleci değil dedi.
Büyük kaleci falan değil. İyi kaleci dedim. İşte bugün iyi kaleci mi? Bugünkü maçtan sonra o, onda bile artık şüphelerim var benim. Tamam mı? Ben İrfan Can Eğribayat oynarsa bu Altay Bayındır'ın şu yediği golleri yemeyeceğini düşünüyorum. Bir kere ilk golde bu kadar basit. Ya adamın yürüyecek hali yok. Zaten adam gol atamayacak. Altay Bayındır öyle bir şey yapıyor ki Umut Dayan'a diyor ki bana gol at. Resmen bana gol at diyor. Bir kaleci, bak orada iyi bir kaleci, ayakta bırak ayağına yatmayı. Ayakta kalsa, ayakta kalsa adam zaten bu tarafa gidecek, bitmiş, bitmiş artık Umut Nayır. Birdenbire dizlerin üstüne çöktü, garip bir küçüldü. Kaleci büyür, kocaman da kaleci. Küçüldü minnacık adam bir hafif dokandı, hop boş kaleye attı. Tamam mı? Bak orada iyi bir kaleci olsa Muslera, hatta dünkü Beşiktaş'ın işte Mert Günok, hayatta yemedi. Öteye gitme. İlk yarı Valencia'nın vurun karşı karşıya cepheden. Ne yaptı Ümraniye kalecisi?
Orkun.
Uzadı değil mi? Orkun denen bir çocuk. Daha dünkü ismini bilmiyoruz. On iki Altay Bayındır. Lütfen, lütfen kardeşim. Öyle her şeye üzülmeyeceksin. Seyret, bu goller falan yenmez. Onu bir kere de söyleyeyim. Tamam mı? Bunlar teknik analizlerdir. Dolayısıyla öyle takıntılarla olmaz bu iş. İrfan Can Kahveci'ye verdiğin sürenin üçte birini Arda Güler'e versen bugünkü maç bu kadar sıkıntıya girmez. İrfan Can'ın oynadığı bütün sıkıntılı maçlar bile o sıkıntıyı yaşamazsın. Tamam mı? Bunları bir kere bunlara bir kere söyleyeyim.
Taktik gereği diyormuş.
Taktik gereği falan anlamam ben. Taktik gereği doksan artılarda o taktik gereği ise çıkarıyorsun adamı. Kötü oynuyor, top ayağına değmiyor. Ya İrfan Can Kahveci bugün ne oynadıysa eski futbolcu Sinan Engin'le Abdülkerim Durmaz'a forma verseydin İrfan Can Kahveci'nin bugün oynadığı kadar oynardık bu maçta biz.
Aldı yanına verdi, aldı yanına verdi. Son olarak takdir etmeden ayıp ed- herkes der ki buraya yazarlar, siz hiç anla, futboldan anlamıyor musunuz? Ferdi Kadıoğlu diye bir insan seyrediyorum.
Adam ya adam adam adam.
İnsan da değil, insanüstü bir, bakın insanüstü bir yaratık.
Bravo Ferdi.
Ben iddia ediyorum bugün Türkiye'deki Türk pasaportlu oyuncuların, hatta Avrupa'da da oynayan Türk oynayan hepsinden daha iyi ve formda oyuncu.
Adam gibi adam Ferdi Kadıoğlu.
Onu da geçtim, Türk yabancısı yerlisi hepsini koyuyorum bu sefer.
Tabii tabii.
Türkiye'de oynayan bütün oyuncuların en iyi oyuncusu, en formda oyuncusu, insanüstü bir maç oynuyor.
En yürekli. Yüreklilerden biri.
Yani insanüstü bir performans oynuyor.
Performans.
Takdirini ediyorum.